Bu videodan sonra kafayı sıyıracaksın. Anlattıklarımı hazmedemeyeceksin. Ne oluyoruz lan diyeceksin. Ama anlatmadan önce 3 arkadaşın etiketle, onlar da şok olsun. Bu tarz videolar için like at, biz de takip etmiyorsan takip et. Gelin anlatıyorum. Şimdi Pikachu'yu bilir misin? Peki size bir soru soracağım. Pikachu'nun kuyruğunda siyah bir kısım var mıydı? Hı? Tabi vardı değil mi? Yoktu. Hiçbir zamanda olmadı. İstersen Google'dan görsellerine bak. İkinci seni daha çok şok edecek. Dinle. Monopoly'yi oynamışındır. Monopoly'deki adamın gözünde mercek var mıydı yok muydu? Duyamadım, var mıydı? Tabii yoktu. Hiçbir zamanda olmadı. Monopoly'deki adamın gözünde mercek hiçbir zaman yoktu. Şimdi diyorsun bu ne anlatıyor? Bu Mandela etkisi. Part 2'yi ne olduğunu anlatacağım. Sen yorumlara yaz, biliyor muydun bunları?